11 Temmuz Basın Günü Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği tarafından gerçekleştirilen resepsiyonla kutlandı. Medya Başarı ve Teşvik Ödülleriyle Hizmet Onur Ödülleri Kıbrıs'ta bir Kıbrıslı Türk tarafından 1889'da yayımlanan ilk Türkçe gazete Sadet'in anısına verildi. Gecede konuşan Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği Başkanı Eftal Keser, dünyada basın özgürlüğüne yönelik baskıların arttığını vurguladı. Keser, bu bize gösteriyor ki gazetecilik yapmak, halka doğru bilgiyi vermek, halkı aydınlatmak her geçen gün biraz daha zorlaşıyor dedi. Keser, siyasetçilere ve medyayı düşman olarak görenlere de çağrıda bulundu. Gazetecilere karşı daha hoşgörülü, daha anlayışlı olun. Dünyanın her yerinde kamuya mal olmuş kişiler daha hoşgörülüdür, daha anlayışlıdır. Medyayı bizden, onlardan diye ayırmayın. Unutmayın, siz medyaya küserseniz halk da size küser diye konuştu. Basın emekçilerine de seslenen Keser, doğru, bilgiye dayanan gerçek haberciliğin yaygınlaşması ve toplum nezdindeki güvenin yeniden kazanılması bizim elimizdedir dedi. Keser, Medya Etik Kurulu'na da ayrı bir parantez açtı. Keser, haber verme adına zaman zaman hatalar yapabiliyoruz. Etik kuralları gözden kaçırabiliyoruz. İşte bu noktada Medya Etik Kurulu devrededir. Medya Etik Kurulu'na hepimizin sahip çıkması gerekiyor ifadelerini kullandı. Keser, basın özgürlüğünden asla taviz vermeyeceklerinin de altını çizdi. BRT'den Şaziye Borankan ve Mehmet Alasya, Seni Seviyorum Sesin Oluyorum programıyla TV Eğitim Kültür Program Ödülü, İpek Halim Taşkapılı ve Şaziye Borankan, Binbir Konu Binbir Konuk programıyla TV Program Ödülü, Mustafa Soykan da Radyo Haber Spikeri ödülünü aldı. Resepsiyonda ayrıca meslekte sarı basın kartı sahibi ve en az 25 yılını doldurmuş Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği üyesi 11 gazeteciye de Hizmet Onur Ödülü verildi. Gecede BRT'den Engin Dervişağa, Esin Kavas Küçük, İbrahim Akorlu, İsmet Oyal, Levent Kutay, Manolya Kutay, Sevil Özlü, Şaziye Abu El Afiye ve Tahir Aykut Türk Hizmet Onur Ödülü aldı.